Herkese selamlar dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla hepinize merhabalar diliyorum. Yılın ilk videosu, 2022'nin ilk videosu olmuş oldu arkadaşlar. Biz de elimizden geldiği kadar 2022'yi dolu dolu geçirmeye çalışacağız sizlerle beraber, siz değerli Clash of Clans seven dostlarla. Arkadaşlar biliyorsunuz 2022 ile beraber yeni sezonun başlangıcı olan yeni kostüm de eklenmiş oldu oyuna. Bunu altın bilet alan arkadaşlar elde edebilecek. Biz de bugünkü videomuzda aslında Clash of Clans aleminde ne kadar düzeyde, yani iyi köy varsa, gizemli köy varsa bunları sizle beraber incelemeye çalışacağım. Elimde çok güzel 5 adet köy var arkadaşlar. Dolu dolu geçeceğini düşünüyorum. Dilerseniz önce bir bu ayki altın bilet ödüllerine beraber inceleyelim. Şuralara standart zaten, buraları hızlı şekilde geçiyorum. Şöyle bir genel tabirle baktığımda hemen hemen her ay verdiği şeyler diyebilirim. Sadece bakmak istedim, tamam bu ayda kara iksirini veriyormuş. Talep eden arkadaşlar için. En güzel yanı burada bir adet kahraman kitabı var. Aslında bu kahraman kitabının yerine savaş kitabı daha iyi olabilirdi veya inşaat kitabı. Sonuç itibariyle burada bir adet alınabiliyor. Tabi şu da var. Hero'larını fullenmemiştir. Köyün içerisi fulldür adamın. Hero kitabına ihtiyacı vardır. Bu altın bilet ilaç gibi geleceğini düşünüyorum o arkadaşlar için. Şimdiden onlara hayırlı olsun diyelim ve Gölge Kraliçesi'ne beraber bakalım. Kraliçeyi genel tabirle tasarımsal anlamda nasıl buldun derlerse standart kraliçe olsa da kostümü gerçekten hoşuma gitti. Ama abi bu mu veya şu mu dersen neredeydi o benim kraliçe? Tabii ki bu derim. Gerçekten ben bu kraliçeyi daha çok seviyordum abi. Ya bu daha güzel olduğunu düşünüyorum. <laughs> Parti kraliçesi. Ben bunu tercih etmiştim. Zaten köy elle tutulur bir hale geldiği için altın bilet tercih etmiyorum. Şimdi sonuç itibariyle şöyle bir durum var. Köyün içerisinde genel bir tabirle baktığımızda hero'larımın sadece Barbar Kral kaldığını görüyorum. Bu devam edecek. Bunun yanında gördüğünüz gibi koca öküzüm 8 seviye olmuş ve PDV'm hali hazırda boş olduğunu görüyorum ve elimde bir adet kahraman kitabı var. Yani bu demek oluyor ki koca öküzü 9'a çekeceğiz. Önümüzde pek bir engel kalmayacak. 9-10 derken koca öküzü de bitireceğiz. Bu köyde bu hero'larla da yani artık petlerden de kurtulmuş olacağız. 50.000 biliyorsunuz artık sezon sonu, yani altın bilet almayanlar için 50.000 ödül geldi. Yani altın iksir. Bunun yanında pardon 25 milyonundan ne kadar verdi lan? 20-25 milyon. Ha 20-20 veriyordu doğru. Ben de diyorum 25 verdiyse 23 nerede? Neyse velhasıl kelam 50 binde kara iksirle beraber kara iksir kasmaya devam edeceğiz. Bu bantta devam edecek. Elimde bir adet inşaat kitabı var. İnşaat kitabı demişim. İnşaatçım mevcut. Bunu mecburi olarak yiyeceğim. Çünkü bir gün 19 saat sonra burada gelecek bir adet inşaatçım var. Onun yerine ben bunların hepsini harcarım abi. En nihayetinde o güne kadar ben depolarımı tekrar doldurmuş olurum. Kara iksirini de dolarsa zaten kara iksir depomuz burada petimizi 9'a çekmiş oluruz. Dilerseniz hemen duvar basmak istiyorum ben. Duvarla beraber devam edelim. Abi bu köyde de artık şu duvarlar bitsin istiyorum. Çünkü gerçekten Uğraşamıyorsun. Belli bir noktadan sonra gerçekten duvarlarla uğraşamayacak duruma geliyorsun. Benle aynı fikirde olan eminim çok arkadaş vardır. Abi gerçekten yoruyor. Bu duvarların da 5 milyon olması gerçekten iyi oldu. En son güncellemeyle beraber normalde biliyorsunuz 6'şar milyon veriyorduk ve baya baya bir verdik abi. Şimdi 2 adet daha duvar basabileceğim. Hemen onları da şurada değerlendirmek istiyorum. Bununla beraber depolarımızı tamamen boşaltmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun diyelim bu köy için gerçekten artık orta halde bir duvarlar kaldı. Daha sonra bu duvarlar tek tek 15 atılacak ama ben 15. seviye duvarlar için ana köyü Kuvayi Milliye abandığımı düşünüyorum. Ondan dolayı ufak ufak bunlar 14'te kalsa benim için iyidir derim abi. Düşürülecek yani ufak bir birim var mı yükseltilecek diye baktığımda daha bekleyen çok ürün var. Bunlar gelişecek. Bunun yanında hadi bakalım neler yapmışız abi. Şeylere hemen bir geçelim. Gizemli köylerimiz nelermiş? Burada Eren arkadaşımız bizlere bildirmiş ve onları alacağız. Abi demiş, belediye binası 14 olmasına rağmen adamın hero'su yok demiş. Nasıl olmaz lan diyorum ben de. Bir girelim bakalım. Evet, Just Galodon. Galodon'un köyü zaten biliyorsunuz test köyü olduğu için normal arkadaşlar. Şimdi görünce direkt anladım. Bu zaten test köy. Test köyü olduğu için tek tek verilebiliyor. Daha sonra silebiliyorlar. Her türlü işlemi yapabiliyorlar bu köylerle. Bundan dolayı hero'sunun olmaması çok normal. Zaten birimlere de seviye vermediğini görüyoruz. Bir ziyaret edelim. Köyün içerisinde enteresan bir şey var mı? Aslında onu merak ettim. Zaten hiçbir şeye seviye vermemiş yanılmıyorsam. Duvarlar da dahil olmak üzere. Burada bunları birer ikişer seviye görüyorum. Aynen. Savaş yapabilecek derecede kışları ufak ufak geliştirdiğini görüyorum. Diğerleri de halihazırda AFK bir köy diyebiliriz. Arka planla beraber 14. seviye arka planı almış. Onun yanında egzem bir durum görmüyorum. Zaten bu düzen yani normal olarak bu kullanılan arka plan yanılmıyorsam zaten ücretli şekilde satılıyordu diye hatırlıyorum. Bunun yanında bu köyle beraber dilerseniz hemen sıradaki köye geçelim dostlarım. Şuradan kodunu alıyorum. Köyde savunma yok ve kışla yok demiş. Bir bakalım belediye binası kaç olduğuna bağlı o biraz. Yoksa çok garip olabilir. Evet, Plüton. Iceberg klanından 19 seviye olmasına rağmen köyün içerisinde hiçbir şey göremiyorum abi. Hemen köyün içerisine geldiğimde 4 seviye belediye binasıyla beraber eski de bir köy olduğunu aslında anlıyorum. Buradan direkt ürkütücü ağaçla beraber zaten şuradaki Clash yeni yıl ağacından da az çok eski bir köy olduğunu anlayabilirsiniz. Demek ki arkadaş ilk köyü açtığı sırada normal birimleri yerleştirmiş, herhangi bir kışla almadığını düşünüyorum. Zaten bu tür köylerde olmasa biz nelere bakacağız değil mi? Şurada zaten eski pastaları görüyorum. Normalde şöyle bir mantık var. Oyuna girmediğiniz takdirde bile oyuna arada bir girmelisiniz ki şu 6. yıl dönüm pastası diğer pastaların hepsini alabilsin. Yoksa her şeyi atmıyor arkadaşlar. Köye bilginiz olsun. Mesela burada cadı kazanını göremiyorum. Neden? Arkadaş o dönemde oyuna girmemiş demek ki vesaire vesaire. Bu tür çok şeyler olabilir. Bu arkadaşa da selamlarımızı saygılarımızı sunduktan sonra hemen sıradaki köyün kodunu alıyorum. Açıklama olarak Goblin'e kadar açık askerler ve efsane ligde adam demiş. Nasıl lan? Tek Goblin'e kadar ve efsane lige mi çıkmış?
Ulan efsane lige çıkmak öyle kolay değil yalnız. <clears throat> Evet. 3978 kupa görüyorum. An itibariyle 5634'e kadar çıkmış. Belediye binası 14 lem ve ooo. Ulan birim yok. Hero'larla 2-2 alıp çıksa desem olabilir mi? Olabilir aslında. Zıplamayı kullan. Süper Goblin'i açtıktan sonra Sinsi Goblin'i pardon. İçeri girdikten sonra belediye al al çık. 2 yıldız 2 yıldız çıkılabilir mi? Olabilir yani ihtimaller dahilinde bu olabilir. Ekstrem bir durum aklıma gelmiyor. Petlere kadar her şeyi fullemiş. Oo, arkadaş bir de paralı. Burada <laughs> skinlerin hepsini de almış yalnız ha. Altın bilet de yapıştırmış bilete. Ulan sen bu köye nasıl altın bilet aldın? Adam demek ki abi farklı bir fantezi yaşıyor olabilir. <laughs> Ondan dolayı geçiyorum. Bir köyün içerisine girelim. Köyün içerisi ne durumda? Of. Yok artık be. <laughs> Vallahi yok artık diyorum. Ya savunmalar da gerçekten ateş ediyor. Yeni arka planı da almış. Para var, huzur var be abi. Vallahi para var, huzur var diyorum ben sadece bu videoda. Çünkü abi baksana ya, adam her şeyi bitirmiş abi. Ne kalmış ki? Basmış hepsini 20. Okçular da 20 yapmış. Büyücüleri de bitirmiş. Abi arkadaş helal olsun. Bayağı da bir duvar basmış. Hero demişim. Birim olmamasına rağmen bayağı da bir birim basmış. Helal olsun arkadaşlar. Başka söyleyecek gerçekten bir söz yok. Hemen sıradaki köye geçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir kodunu alalım. Ne yazmışlar? Adamın görevlerine bakarsan hiç altın çalmamış ve hiç iksir de çalmamış. Hiç savaş yapmamış ama Titan Lig'de. Lan hiç savaş yapmadan Titan Lig'e mi çıkılır? Vay arkadaş. Ne işsizler var be. No Attack yazmış zaten isminden de anlaşıldığı gibi. Belediye binası 14, hero'lar yani düşük hero'lar, hayvanlar düşük. Para var, huzur var. Şuradan bunu anlayabiliyoruz. Bunun yanında şöyle bir geldiğimde 14, 15, şuralar 0. O iksir hiç çalmamış lan. Ulan sadece sezon mücadelelerini yapmadığını görüyorum. Ulan sezon mücadelelerini tamam da. Ha gerçi bağış görevlerini falan filan yapmıştır. O şekilde idare etmiştir diye düşünüyorum. Onun haricinde abi hepsi sıfır. Usta inşaatçıyı geliştir. Savaş makinesi. Yan köyüyle uğraşmış. Aynen yan köyü anlıyorum. Başka da egzam bir durum yok. Bir köyün içerisini ziyaret etmeyelim mi? Köyün içerisini ziyaret etmeden çıkmayı unuttuk. Hemen bir ziyaret edelim. Köyün içerisini merak ettim ben aslında. Evet. Yani abi ulan bu yabancıların hepsi mi yeni arka planlar alır be? Vallahi var ya şaşırmama geldi değil. Tamam savunmaları falan düşük eyvallah ona bir şey demiyorum da. Ağır savunmaları iyiymiş bu arada. <laughs> Oğlum bunları da 15'e çekmezsin be. Vallahi çekmezsin ya.
O abi adam var ya köyü oynamamış, resmen yaşamış ya. Baksana ya. Adam var ya engel kürekleriyle koloni kurmuş. Vallahi 10 numarada bir şekil vermiş. Peki şuradaki şekil neyi andırıyor dersem benim aklıma gelen şurada göz kırpan, dil çıkartan bir yüz ibaresi mi var? Ben mi yanlış anlıyorum? Siz de yorumlarınızı mutlaka yazın arkadaşlar. Ben öyle gördüm. Sanki şurada bir dil var. Şurada bir göz kırpmış. Şurada açık göz. Ben onu anladım. Başka <laughs> eksen bir şey görmüyorum. Yalnız şurada efsane değil mi arkadaşlar? Bakın sana. Kayık. Ulan kayık. Neyse. Güzelmiş arkadaşın köyü. Hadi bakalım sıradaki köye geçelim. Şöyle bir kopyalıyorum. Belediye binası 2 ama Goblin açık ve 101 seviye. Bu tür köyler çok olduğunu görüyorum. Çünkü belediye binası bir de ya 300 seviyelerde adam gördüğümü hatırlıyorum. Ya 200-300 seviyelerde. Vallahi işsizlikten başka bir şey değil. Net bir şekilde. Yani tamam oyunu oynuyorsun. Hobi amaçlı gene oyna ama oğlum bu kadar da yapılmaz ha. Şöyle bir gelelim. Goblin'e kadar açık. 4 birim açık. Sadece 100 yıldız almış. Klan Savaş yıldızında da. <laughs> Adam klan savaşı da yapıyor ona göre. Köyün içerisine girdiğimizde zaten her şey bildiğiniz gibi hepsi düşük seviyede devam ediyor. Yani köyü de açmamış zaten. Bunun yanında bu arkadaşın köyünde ekstra bir şey görmüyorum. Ama gerçekten bu tür köyler çok fazla oluyor. Elimizden geldiği kadar eğlenerek sizlere sunmaya çalışacağım. Mutlaka beğendiyseniz like atmayı ihmal etmeyin dostlarım. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere.